Çalın davulları çaydan aşağıya, aman mezarımı
Sağ ol.
kazın bre dostlar, belden aşağıya.
İbrahim Bey, sen de benim bir evladım mesabesindesin.
E, şereftir tabii efendim, şereftir.
O bakımdan patavatsızlığımı mazur görün.
Efendim estağfurullah, estağfurullah.
Demir tavında dövülür denmiş. Misafirlik Halilur Rahman tarikidir. Başımızın üstünde yeriniz var. Yine de diyeceğinizi deyin İbrahim Bey. Mürsel nasıl mukabele edecekse etsin. Her halükarda biz duamızı edelim. Allah'tan hayırlı olanı temenni edelim.
E hadi Osman, herkes seni bekliyor.
Ya nasıl olmuş? Kravat düzgün olmuş mu? Ha?
Bakayım. Süper.
Takım ilk sende kalmış Nihan'a. Karakolda kalsaydı buruş buruş olurdu bu.
Acele edelim, Sıtkı dedem söze girdi.
Ne diyor Sıtkı dedem? Şu cillop gibi torunumu şu yakışıklı adama vereyim de iş bitsin mi diyor.
Ay Osman.
Doğru diyor ama.
<laughs> Osman kapı aç.
Gel ya bırak Osman'ı iki dakika bir sarılayım gitmeden ya.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Ceket. Geç içeri sen. Kız.
Şimdi bu, bu bakımdan ben de buraya gelivermekten, sizleri görüvermekten çok memnunum. Ee, e, şey olarak <clears throat> ayrıca ha, Osman da geliverdi. Tamam.
Gel oğlum.
Malum Osman oğlumuz e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir mensubudur. Kendisi çok haysiyetli, şerefli bir vazifeyi derute ediveriyor.
O bakımdan şimdi kızımız Nihan maşallah Allah nazardan saklayıversin. E, pek okumuş, pek münevver, pek... E,
İbrahim, artık konuya şey sen diyorum. Sen o tarafını boş ver gari.
Kuzey mi? Efendim şimdi uzun lafın kısası...
Affedersiniz. Emredin komutanım. Evet komutanım, doğrudur. Köydeyiz komutanım. Evet komutanım, Mürsel Tekintaş. Emredersiniz komutanım. Mürsel ağa, arayan Yavuz Albayım'dı. Ee, şey...
Osman, yaramaz bir şey yok değil mi?
Yok, yok.
E, senin yanında mı çareyi Osman? Bak ben gayil değilim ha. Katiyen olmaz.
Yok anne, telaş etme sen. Ee, Yavuz Albayım buraya geliyor.
Buraya mı?
Evet. Baba, albayım bu kadar hayırlı bir günde bizlerle beraber olmak istediğini söyledi. O yüzden beklememizi rica etti. İzninizle tabii.
Ethem. Yok kalk hazır olak oğlum. Yok ağır misafirimiz var hadi.
Oh.
Osman benim evladımdan ileridir.
Eksik olmayın, eksik olmayın. Sağ olun.
Ben bu sebeple bu mutlu güne katılmak istedim. Siz de sağ olun hüsnü kabul gösterdiniz.
Şeref verdiniz komutan.
İbrahim Bey bize ruhsat verdiğine göre...
Çok memnun olduk, çok.
Mürsel Ağa, Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınız Nihan Hanım'ı oğlumuz Osman'a istiyoruz.
Buyur baba.
Cevabını ver evlat. Allah her türlüsünü hayra tebdil etsin.
Biz de şeref duyduk komutan. Bizim görenekte bu olmasa da misafirlerimiz Irak yoldan geldiler. Eh biz de vaziyeti idrak ettik. Ben yine de Nihan kızıma usuleten soruyorum. Nihan kızım.
Sen nasıl uygun görürsen baba.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
İnşallah.
Selanik içinde selam okunur aman. Selamın sedası bre dostlar, cana dokunur.
Darısı başımıza. Albayı yalakalık yapmak şart oldu Ethem.
Ne alakası var lan?
Kızı istedi.
Ya git ya.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.